Muhtemelen bilmediğiniz 5 futbol terimi. 1. Anti Ten. İlk olarak 2009'da Sir Alex Ferguson tarafından bulunmuştur. Bu rolün temel felsefesi 10 numara mevkisine ciğersiz bir orta saha yazarak rakibin oyun kurucusunun oyun kurmasını engellemesidir. Anti Ten, rakibin oyun kurulumundaki ana oyuncusuyla eşleşir ve maç boyu ona hayatı zindan eder. Fenerbahçe'de Jorge Jesus zaman zaman Crespo'yu bu rolde kullanmıştır. 2. Carrilero. İspanyolca koridor oyuncusu anlamına gelir. Çift pivotlu orta sahada kanatla merkez arasında mekik dokuyan işçi tip. Hücumu başlatır ancak çok göz önünde değildir. 3. Zona Mista. İtalyanca'da karma alan anlamına gelir ve futbolun ileri düzey taktik literatüründe yer alan bir savunma sistemidir. Bu sistem klasik bölgesel savunma ile adam adama savunmayı birleştirir. Savunma oyuncuları bazı anlarda belirli rakipleri marke ederken bazı anlarda kendi alanlarını koruyarak esnek bir yapı oluşturur. Amaç rakibin oyun kurmasını engellemek, boş alan bırakmamak ve organize bir defans hattı yaratmaktır. Zona Mista özellikle 80'ler ve 90'larda Arrigo Sacchi ve Fabio Capello döneminde Milan takımıyla ün kazanmıştır. 4. Enganche. Arjantin kökenli terim. Takımı forvete bağlayan klasik 10 numara tipini ifade eder. Riquelme bu rolün sembolüdür. Modern futbolda neredeyse soyu tükenmiştir. 5. Packing. Modern futbol analitiğinde kullanılan bir terimdir ve Türkçe'ye rakip oyuncu sayısını eksiltmek olarak çevrilebilir. Bu kavram bir pas, koşu veya hareketle rakip takımın savunma hattındaki birden fazla oyuncuyu etkisiz hale getirme stratejisini ifade eder. Bu terimlerden kaç tanesini biliyordunuz? Yorumlara yazın. Bu tarz içerikler için bizi takip etmeyi unutmayın.